Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Brawl Stars'ın yeni güncellemesi geldi. Daha Brawl Pass gelmedi. O gelmesine daha var. iki gün var. Bildiğiniz gibi bir Şubat'ta başlayacak. Burada da yazıyor zaten. Ee, açıklamayı okuduysanız yeni gelen güncellemede burada gördüğünüz gibi on iki Şubat'ta ücretsiz mega kutu ve çok daha fazlası diyor. Şimdi o gelecekleri göstereceğim. Sızdırılmış bir şey. Gerçek midir bilmiyorum. Büyük ihtimal gerçek bence. Çünkü iki bin yirmi bir yazıyor. Gördüğünüz gibi ilk resim bu. Süper, e, böyle paketler var bir sürü yılbaşına özel. Ama T diye bir para birimiyle onun ne kadar olacağını bilmiyoruz. Bir sürü teklif var gördüğünüz gibi burada. İlk fotoğraf bu. Burada bir sürü teklifimiz var. on beş kutu falan var. Ve burada başka bir resim var. Burada Uncle Bull's Gift diyor. Orada hem e, para var hem de pin var bedava. Ve bedavada büyük kutu var. E, kutuları e, kupaya göre verecekleri söyleniyor. Bakın bedava pin veriyorlar. O pini veriyorlar. Zaten Brawl Talk'ta göstermişlerdi o pini de. Mega'yı, Mega kutuyu da kupaya göre verecekler. Ne kupasına göre verirler bilmiyorum. Kupa arttıkça belki daha çok verirler. Neyse, videomuz bu kadardı. on, on iki Şubat'ta gelecek ödülleri göreceğiz zaten. on iki Şubat'ta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.